Virajları birer birer geçiyoruz. Geçen hafta jeopolitik risklerin biraz azaldığını gördük. İran-İsrail arasında ateşkes yaşandı. Ee, pazartesiye bakacağız deniliyordu. Şimdi kurultay Eylül'e ertelendi ve dün ve bugün ciddi bir yükseliş. Şimdi Perşembe enflasyonu göreceğiz ve akabinde de merkezin kararını takip edeceğiz. Piyasa için bu kalan gelişmeler ne ifade ediyor? Gelinen noktayı nasıl okumak gerekir?
Ee, bir kere ikiye bölmek lazım. Küresel bazda ve yerel bazda olmak üzere. Küresel bazda baktığımız zaman İran'la İsrail arasındaki ateşkesin ilk önce küresel bazda borsalara pozitif yansıdığını söylemek mümkün. Yani şu anda A B D borsaları e, aşağı yukarı zirvelerinde işlem görüyor. E, yerel tarafa döndüğümüz zaman yerel taraf zaten İran'la İsrail arasındaki savaştan nispeten daha az etkilenmişti ama e, özellikle pazartesi günü davanın ertelendiğine dair haberle beraber e, yukarı yönlü ciddi bir hareket gösterdi Borsa İstanbul BIST yüz Endeksi. İşte dokuz bin üç yüzü, dokuz bin dört yüzü kırıyor, kıramıyor derken dokuz bin üç yüz, dört yüzü ve dokuz bin yedi yüz hızlı şekilde kırarak on bin seviyesinin üzerine gitti. Ee, dediğiniz gibi aslında yine gündem yoğun, enflasyon verisi var, tarım dışı istihdam verisi var bu hafta, yurt içinde enflasyon verisi var. Ee, bu yüzden e, hareketli bir dönemde bir hafta geçiyoruz ama genel manasına bakarsak Borsa İstanbul'da morallerin bir miktar toparlandığını ve e, ana dirençlerin, önemli dirençlerin de yukarı doğru kırıldığını görüyoruz. E, benim görüşüm şu, aşağıda dokuz bin yedi yüz sekiz yüz buraları izleyeceğiz. Buraların aşağısına gelmezse e, kademeli olarak yukarı doğru hareketin bir miktar daha devamını bekleyebiliriz diye söyleyebilirim.
Borsa İstanbul'da yüz şirketin görüntüsünü ekranlara getirelim. Bugün genele yayılan bir yükseliş olduğunu siz de ifade ettiniz. En fazla artanlarda Çelebi yüzde altı nokta yirmi yedi artıda, Oyak Çimento yüzde beş nokta doksan sekiz primli, Fenerbahçe tavan oldu. Ege Endüstri yüzde altıya yakın yükseliyor. Ağırlık anlamında borsaya katkı sunan şirketlere baktığımızda yine Koç Holding yüzde bir nokta doksan beş primli, Türk Telekom yüzde iki nokta otuz sekiz artıda, Sasa'da yükselişler var. Tüpraş'ta yüzde bir nokta yirmi birlik yükselişleri görüyoruz. Bankalar günün ilk yarısında daha iyi bir görüntü çizmişti. yüzde ikileri görmüştü yükselişleri. Şimdi biraz daha yatay. Bunu neye bağlamak lazım?
Yani şöyle düşünmek lazım. Pazartesi ile başlayan yükseliş aslında sektörlerin geneline yayılıyor. Tam bazı küçük hisselerde sert hareketler olabiliyor. Ee, Çelebi'ye gelince havacılık sektörü zaten ateşkesten sonra bir miktar yukarı doğru hareketli. Bunun bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Ama genel manada sektörlerin genelinde e, özellikle büyük e, hisselerde, işte BIST otuz hissesi hisselerinde, BIST elli hisselerinde hareket olduğunu görüyoruz. Bu da endeksi yukarı doğru çeken ana faktör. E, tabii şimdi bu tür gelişmelerden işte jeopolitik riskin azalması veya iç siyasi riskin nispeten azalması gibi haberlerden en çok etkilenen sektörler e, mesela bankalar, holdingler ve ana sanayi hisseleridir. Yani endeksin e, tamamını e, temsil eden hisselerdir. Bunlar daha çok makro haberlerden etkilenebilirler. Dolayısıyla bankalarda bir miktar hareketlilik olduğunu görüyoruz. Ama bu yükselişin e, genel sektörlere bağlamak, genel çoğu sektörü etkilediğini, bankaları da etkilediğini söyleyebilirim. Bankaları daha fazla etkileyebilir. E, şöyle de bir beklenti var. Biliyorsunuz e, işte enflasyon verileri geliyor. Temmuz ayı itibariyle Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecini başlatması bekleniyor. Bu da tabii bankaları e, olan ilgiyi şu aşamada önümüzdeki günlerde veya işte haftalarda, aylarda arttırabilir. Bunu da söyleyebilirim.
Arda Bey, şimdi kamu bankalarında en yüksek seviyeler diyeceğimiz fiyatlamalar var. Vakıfbank yirmi altı lira kırk kuruştu. Her ne kadar yatay negatif olsa da. Halk Bankası yirmi beş liraya doğru bir hareket ediyor. Özel bankalarda da Akbank mesela zirvesinden sadece on T L geride. Garanti Bankası zirvesinden on iki T L geride. İş Bankası on altı on yedi liraları görmüştü sene içerisinde. on dört liraya doğru bir hareket var. Yapı Kredi otuz yedi otuz sekizler görülmüştü. otuz iki liraya doğru bir hareket görüyoruz. Zaman zaman e, bankadan biraz daha realize olup sanayi hisseleri, havacılık hisseleri, gayrimenkul hisselerine de teveccüh olabilir mi? O süreç nasıl olacak sizce?
Şimdi bu konjektürel olarak değişiyor. Mesela dövizin hızlı yükseldiği veya enflasyonun yüksek olduğu, daha yüksek olduğu dönemlerde, faizlerin düşük olduğu dönemlerde e, sanayi ön plana çıkıyor. Şu anda bu böyle bir konjonktürü değiliz. Sanayi şu an, şu anda daha geride. Yani sanayi içerisinde iyi olan hisseler, iyi performans gösteren hisseler olmakla beraber e, sanayi bir süre diğer sektörlerden daha geride kaldığını söylemek e, rahatlıkla mümkün. Bununla beraber bankalar tabii e, makro ortamdan en çok etkilenen e, sektör. E, son dönem işte enflasyonda gördüğümüz yıllık bazdaki gerileme, işte buna baz etkisi olsa bile yıllık bazda bir gerileme var. Bu da Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentilerini tetikliyor. E, gecikmeli de olsa. E, bundan dolayı bankalarda bir miktar hareketlilik var ve bunun devamını görebiliriz. Turizm, ulaştırma gibi sektörler jeopolitik risklerden yoğun olarak etkilenmişti. Aslında havacılık sektörü özellikle beklentileri iyi. Ee, ama Orta Doğu'da son dönem artan jeopolitik riskler havacılık sektörü negatif olarak etkilemişti. İşte bu ateşkesle beraber tekrardan havacılık sektörü tarafında bir hareketlenme olduğunu görüyoruz.
E, diğer sektörlere baktığımızda e, mevcut işte yüksek faizden, e, talep daralmasından etkilenmeyen daha güvenli tarafta kalan sektörler var. Ne gibi mesela? Telekomünikasyon gibi, teknoloji gibi, e, gıda perakende gibi, perakende gibi e, daha defansif sektörler var. E, bunların da e, borsadaki diğer sektörlere göre daha, daha ön planda olduğunu e, söylemek mümkün. Bu, bu konjektür değişmedi. Hala e, işte telekomünikasyon gibi, gıda gibi, gıda perakende gibi, teknoloji gibi hisseler şu anda daha ön planda olduğunu söyleyebilirim. Havacılık da ön planda. E, sanayi biraz geri planda. Yılın ikinci yarısında bir takım değişiklikler olabilir ama şu anda bu değişiklik olmuş durumda değil. Yani konjektürün bu şekilde devam ettiğini söyleyebilirim.
Mart sonrası biraz iç piyasa toz duman oldu. Bazı rakamlarda farklı bir görüntü takip ettik. Piyasanın yanı sıra makro göstergelerde de zayıflık söz konusu olmuştu. Ama daha sonra rezervler toparlamaya başladı. Yükselen C D S'ler düşmeye başladı ki bugün de iki yüz seksen altıya Türkiye'nin risk primi geriledi. E, risk priminde gelinen noktayı nasıl okumak gerekir? Siz biraz önce bankalara temas ettiniz. Burada beş yıllık risk primini de takip etmek gerekir mi?
Tabii e, yani risk primin düşmesi bankalara direkt pozitif olarak yansıyor ve yansımaya devam eder diye düşünüyorum. Risk primi niye düştü? Biliyorsunuz Mart Nisan'daki, Mart ve Nisan aylarındaki iç siyasi gelişmelerden sonra risk primi hızlı şekilde yükseldi. Tamam, Döviz Merkez Bankası tarafından dizginlenebildi ama risk primi yükselmeye devam etmişti. Ee, e, tabii buna piyasa uyum sağlıyor. Son dönemde de baktığımız zaman işte yurt dışındaki Orta Doğu'daki jeopolitik riskin bir kere nispeten de olsa azalması. Bir de son e, Kurultay Mahkemesi'nin e, ertelendiğine dair haberle beraber yine risk primi azaldı. Bu da piyasalara pozitif olarak başta bankalara yansıdı. E, yani risk primi niye düştü son bir iki hafta diye soruyorsanız bunun birinci cevabı Orta Doğu'daki savaşta ateşkes ilan edilmesi. İkincisi e, piyasaları nispeten de olsa endişeye sevk eden kurultay davasının e, Eylül ayında ertelenmesi, yani ötelenmesi şimdilik. E, bu piyasalardaki korkuyu veya riski, e, risk algısını azalttı ve risk priminde düşüş e, görüldü. Bu da ilk önce bankalara yansıdı ama diğer sektörlere de borsaya da önümüzdeki dönemde yansır diye tahmin ediyorum. Ekstrem bir gelişmeler olmazsa tabii.
Düz endeksi birçok majör borsadan daha iyi bir performans gösterdi. Haziran ayında yüzde on nokta üçlük bir yükseliş kaydetti. Bu yükselişte Dow Jones'u, S and P beş yüz endeksini, Nasdaq'ı ve DAX endeksini de geride bıraktı. Benzer bir performans Temmuz ayında da söz konusu olabilir mi? Bu bahsettiğimiz bileşenlerle birlikte.
Piyasaları bozacak herhangi bir ekstrem durum olmazsa olabilir. Şöyle, ee, şimdi Haziran'da biz niye bu kadar yükseldik? Borsa İstanbul zaten birçok işte olumsuzluktan dolayı dokuz bin seviyesine kadar gerilemişti. dokuz bin seviyesinin aşağısını görmüştü ama aşağısına zaten gelmiyordu. Ee, çok ucuz. Yani dokuz bin seviyesi oldukça ucuz fiyatlardaydı. Zaten bunu hep biz konuşuyorduk. Ee, Borsa İstanbul tetikleyecek bir habere, veriye ihtiyaç vardı. Ee, bunlar da Haziran ayından sonra işte Haziran sonunda veya işte Temmuz'un başında e, yavaş yavaş gelmeye başladı. Ee, az önce konuştuğumuz gibi iç siyasi riskin nispeten de olsa azalması, jeopolitik riskin nispeten de olsa azalması, son gelen enflasyon verileriyle beraber Merkez Bankası'nın Temmuz ayı faiz indirim beklentilerinin artması gibi senaryolar Borsa İstanbul'u ucuz seviyelerden e, yukarı doğru tetikleyebildi. Hani ucuz olduğunu biliyorduk ama tetikleyecek bir haber, bir senaryo ihtiyaç vardı. O işte e, Haziran sonu itibariyle geldi ve e, on bine doğru bir hareket gösterdi Borsa İstanbul. Borsa İstanbul gene ucuz. Yani dünyanın çeşitli emsallerine bakarsak, geçmiş fiyatlamalarına bakarsak, yani bir buçuk iki sene önce Borsa İstanbul e, on bir binleri görmüştü. Şu anda hala on bin civarında, bu ucuz olduğunun bir göstergesi. E, eğer ki yani piyasayı bozacak ekstrem bir haberler gelmezse, özellikle önümüzdeki dönem işte Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci, buna dair beklentiler Borsa İstanbul'u yukarı doğru etkilemeye devam edebilir. Yani on iki binlere doğru götür, götürürse sene içerisinde veya sene sonuna kadar e, benim için sürpriz olmaz. Öyle söyleyebilirim. Yeter ki piyasayı bozacak bir haberler gelmesin.